Merhaba, şu anda Şükrü Çavuş Mahallesi Su Deposu Caddesi'ndeki trafonun oradayız. Muhtarımız Şeref Şaş'la birlikteyiz ve arkamızda hummalı bir çalışma var. Geçtiğimiz günlerde bu rampada, Su Deposu Caddesi rampasında bir video haber yapmıştık. Bütün basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Sayfalarında yer vermişlerdi. Buradaki elektrik direkleri ve onların temellerindeki tehlikeyi gözler önüne almıştık ve muhtarımızın serzenişleri bugün cevap buldu. Tez zamanda cevap buldu.
Teşekkür ediyorum.
Şu anda arkada bir çalışma var. Şimdi muhtarımızın görüşlerini alacağız. Evet, şu anda Su Deposu Caddesi'ndeki hummalı çalışmayı görüyorsunuz. Elektrik direkleri artık temellerine, 2 yıldır aktarılmayan temellerine aktarılıyor ve o çukur tehlikesi ortadan kaldırılıyor. Hemen muhtarımıza dönelim. Muhtarımız hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Tüm emeği geçenlere ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum.
Evet, size de biz teşekkür ediyoruz. İki yıldır, hatta 2 yıldan çok daha uzun bir süredir yapılamayan yerde bir serzenişte bulundunuz mahallenin şikayetleri doğrultusunda ve bugün bu ses getirdi.
Evet. Evet.
Şu anda ekipler gerçekten yolu trafiğe kapatmış ve çalışıyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Hepsine teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Bütün basın mensuplarına da buradan teşekkür ediyorum. Sıkıntılarımızı, üzüntülerimizi yetkili mercilere bildirdikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bu arada müjdeli haber de var.
Evet, Mudanya Belediyesi'ne talepte bulunduk.
Bu Su Deposu Caddesi trafomuz.
Trafomuz inşallah bugün yarın bu da boyanacak, tertemiz çıkacak. Burayla ilgili de bir çalışma yapmıştık.
Evet.
Tertemiz oldu, insanlar çok memnun. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mudanya Belediyesi'ne de, çalışanlarına da.
Evet sevgili izleyenler, Su Deposu Caddesi'ndeki duvar, o sokak yazılarıyla, duvar yazılarıyla dolu olan duvar bembeyaza boyatılmış vaziyette, tertemiz. İnşallah böyle kalır.
Yaşlılar için tutacak yaptık. Yaşlılarımız için tutacak yaptık. Nereden baksan 150 metre var. Yukarı kadar gidiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi daha yakından çekeceğiz. Yaşlılar için o rampanın en aşağısından yukarıya kadar trabzan yapıldı.
Merdivenlere.
Yani tutunarak çıkabilecekleri bir yan yapıldı. Buraya kaldırım da yapılacak mı muhtarım?
İnşallah bu direkleri aldıktan sonra buraya asfalt atmayı düşünüyorum. Kaldırımı düşünüyoruz ama kaldırım ne gibi olur? Yolu daraltır mı daraltmaz mı bakacağız ama düşünüyoruz yani. Kaldırım yapmayı düşünüyoruz. Bak burada ihtiyarlar kış olsun yaz olsun buradan çıkarken şöyle tutuna tutuna çıkabilirler. Baston niyetine.
Evet.
Bu duvarları belediyeye rica ettik, boyattık.
Evet, gördüğünüz gibi. Mudanya Belediyesi mi boyadı?
Evet, Mudanya Belediyesi boyadı. Bunları da Mudanya Belediyesi yaptı. Teşekkür ediyorum. Az önce de aradık bu trafo işte talepte bulunduk. Geldiler. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah mahallemiz daha güzel, temiz bir mahalle, yaşanır bir mahalle olacak.
Evet.
Söz verdik. Söz verdik. Verdiğimiz sözleri hepsini teker teker tutuyoruz.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz.
Ama buradan bütün mercilere de teşekkür ediyorum yani.
Gerçekten büyük çalışma sevgili izleyiciler, 2 yıldır yapılamayan.
Burada çok kazalar oluyordu, sorunlar oluyordu. İnsanlar gerçekten çok üzücü olaylar da oldu burada yani.
Evet.
Ama inşallah bundan sonra olmaz. Şimdi bu BİM'in önünde Büyükşehir'e sesleniyorum buradan. Rica ediyorum şu BİM'in önünde Su Deposu Caddesi, BİM'in önünde bir kaldırım yapılması, yaya kaldırımı istiyorum. İnşallah buradan sesimizi duyarlar, bize ulaşırlar, biz de onlara yardımcı oluruz.
Aslında
Herhangi bir dilekçe yazmadık ama dilekçemize yazıp göndereceğiz yani.
evet. Dün gece Büyükşehir'de Mudanya insanı için çalıştı. Gördüğüm kadarıyla mahallenizdeki yol çizgileri dün gece hummalı bir çalışmayla yenilendi.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi de yol çizgilerini yenileyerek yol güvenliğini biraz daha sağlamış oldu.
Evet, evet. Şimdi burada nereden baksan 1,5-2 metre daha yol gelişecek burada. Burada çok yoğun bir araba geçişleri var.
Evet.
Kamyonlar, arabalar, yani inşaat olduğu için yukarıda aşırı derecede kamyonlar inip çıkıyor.
Evet.
Yani sorunlar büyük, inşallah zamanla çözecek.
Evet. Kolay gelsin. Enerji kabloları şu anda sökülmüş. Yer altına alınmasa da direkler istenilen noktalara taşınıyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bu tümseyin giderilmesini istiyor muhtarım. Buradan yayaların bebek arabaları ile annelerimizin rahat bir şekilde geçmesini, genç annelerin rahat bir şekilde geçmesini istiyor. Burası hakikaten yayalar için bir kurtuluş. Çünkü şu noktada çok büyük trafik var. Muhtarım, dinliyoruz sizi.
İnşallah Büyükşehir'den isteğimiz buraya bir yaya kaldırımı yapması. Yani şuraya kadar şu yaya kaldırımıyla birleştirmesi burayı.
Yaklaşık bir 50 metrelik yaya kaldırımı rica ediyorsunuz.
50 metre bilemedin 70 metre. Yani çok iyi olacak. Çünkü yani insanların geçmesi, yürümesi. Çünkü çok yoğun yani burası yani.
Evet.
Üzücü olaylar olmasın istiyoruz yani. Ne yapalım? Teşekkür ediyorum hepsine.
Evet.
Bir şeyler yapmamız lazım. Biz burada mahalle halkına bir köprüyüz yani.
Şantiye şefi buradayken şu tümsek konusunda bir şey konuştunuz mu? Bu tümseğin kaldırın.
Vallahi bunu söyledim ben. Şimdi buradan altından kablolar geçtiği için bunu dedim temizleyelim. Buraya bir asfalt atalım. Tamam mı? Yayalar da buradan geçer. Bak marketine gelir. Buradan gitmek isteyen buradan gider. Buradan böyle dolaşırken de tehlike yaşıyorlar yani. Çünkü arabalar böyle ya. İnşallah düzelir. İnşallah daha güzel şeyler olur mahallemizde yani. Biz hizmet aşkıyla geldik. İnşallah daha güzel hizmetler vereceğiz.